Evet, hep Samsun dışında çıkarız ya. Samsun dışındaki illeri hep görmek, gezmek, o tarihi yerleri dolaşmak isteriz. Oralarla ilgili bilgi almak isteriz. Ama şu anda biz Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Samsun'u ne kadar tanıyoruz? Samsun'u ne kadar biliyoruz? Arkamızda panoramik müze var. Nerede? Cumhuriyet Meydanı'nda. İşte Cumhuriyet Meydanı burası. Arkamız tramvay durağı. Belki her gün önünden geçiyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait olan bu kapalı spor salonu şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin sunumuyla sinevizyon gösterisi var. Panoramik müze. Ne var içeride? Türklerin Orta Doğu'dan Anadolu'ya geçiş hikayeleri, arkasından Kurtuluş Savaşı, Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, milli mücadele, Kuvayi Milliye ruhu, bunlar içeride o kadar güzel anlatılıyor ki. İnanın beş sene önce açılmış. Muhteşem bir gösteri sunum var içeride. Kim ne kadar biliyor? Hep önünden geçiyoruz ama es geçiyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka burayı görün derim. Ben geldim, bir daha geleceğim, bir daha geleceğim.